Yapacak büyük alkış onun için. Bir. Ben hocamın okey işaretiyle başlatıyoruz rodeomuzu. Hocam siz saymıyorsunuz, biz sayalım mı? Hep birlikte. Bir, iki, başla. Evet, boğa şu an sakin gördüğünüz gibi. Ben hocam boğayı tanımaya çalışıyor şu an. Boğa da onu. Bakalım neler olacak. Bu arada aramızda yakın zamanda ekranlarda göreceğiz bir sima olabilir. Doğan Yıldız. Bu arada söylemeden geçemedim. İlk kez burada açıklıyoruz Dursun Bey'de. Eli yaralı, gözü yaralı hangi diziydi Doğan Yıldız? Birazdan öz... Bu arada hocamı kaybettik. Ama hocam bir kez daha deneyeceğiz galiba, öyle değil mi? Berhan hocam için büyük bir alkış. Evet kızlar, siz bayağı yakınsınız. Hanginiz geliyor? Evet arkadaşlar, Rodeo'da hünerlerini gösterecek arkadaşlar bekliyoruz.